Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cem. Mert Game Cem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Flight Radar 24 Pro uygulamasını tanıtacağım. Burada uçakların uydudaki görüntülerini gösteriyor şehirler arası. Şimdi bunun hem ücretsiz hali var hem de ücretli hali var. Ben ücretlisini normal ücretsiz olarak indirdim. Burada ilk önce size göstereyim. Burada filtreler, alerts, burada harita, live flight. Burada senin by airline yani senin hava yolun, by airport senin havalimanın, yani istediğin havalimanını seçiyorsun. Burada ben şimdi İzmir'de yaşadığım için şurada İzmir, evet, şurası İzmir Adnan Menderes Havalimanı. Mesela şurada size göstermek istiyorum bir şey. Şu anda mesela şurada şu uçağa tıkladığınız zaman mesela Boeing 737 Sun Express, bunu 3D olarak hangi konumda kaç fitte falan olduğunu burada görüyorsunuz. 3D'sini tıkladığınızda da burada tam olarak şeyini görüyorsunuz. Harita üzerindeki kuş bakışı görüntüsünü, hızını, burada speed, ondan sonra altitude yani yüksekliği, vertical speed. Öyle yani güzel program. Evet, burada şimdi bakalım kalkacak olan uçak varsa onu inceleyelim. Bir Türk Hava Yolları var mı acaba? Anadolu Jet, Sun Express. Burada gideceği rotayı falan hepsini gösteriyor. Mesela size şey göstereyim. Burada mesela by Airport veya by Airline göstereyim. Hava yolunu göstereyim. Mesela burada direkt seçebiliyorsunuz. Mesela hangisini seçeyim buradan? Harflere göre. Mesela en aşağıya diyelim ki geliyorsun. Veya şuradan direkt mesela diyelim ki T'yi seçtik.
Talfly, Turkish Airlines, Türk Hava Yolları'nı seçtik. Mesela buradan istediğiniz bir uçuşu, mesela günlük uçuşları gösteriyor burada. Mesela ben diyelim ki Singapur uçacağım bugün. Singapur uçuşunu tıklıyorum. Mesela uçağın direkt markası Airbus A330 veya Boeing 777. Mesela İstanbul'u tıkladım veya Houston'dan bunu tıkladım. Direkt beni o uçuşa götürüyor. Gördüğünüz gibi. Çok güzel program arkadaşlar. İndirmenizi tavsiye ederim. Kapsamlı program. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mert Game Cem kanalına üye olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.